Takıntılarınıza bakın, tıklarınıza bakın. Hep ruhsal sıkıntıdan. Onları tedavi edin. Neyle? Ben size bir tedavi yöntemi söyleyeyim. Ehliyim ha. Tevazu yapmayacağım burada. Doktor bedeninizi, <laughs> bak söylememi <laughs> istemiyor. Her gün beş on dakika sabah, gündüz ortası hangi dakika okuyacaksan, bir de akşam namazı ile gece on ikiye kadar beş on dakikada Asa-yı Musa okursanız, inanın bana içsel sıkıntınız, gerilmiş o balon, bisiklet lastiğine traktör havasını basarsan, basmış ya, tahliye sibobu gibi göreceksiniz. Anlama. Ben bunun içinde neler var olduğunu biliyor muyum? Element bilmiyorum. Ama beslenmeme mani değil. İçini bilmeme. Ha, Risale'ni anlamasan da ruhsal beslemene mani değil. Ben ehliyim söylüyorum. beş on dakika gündüz ortası. Bak ilaç kullananlar veya ilaç durumuna gelenler, tiki olanlar. beş on dakika bunu oku. Tiki olanlar şu. Birisi orada pantolonu çıkarıyor, bu da çıkarıyor. Birisi orada böyle yapıyor, o da çıkarıyor. O da vuruyor. Yani o böyle yapıyor, o da böyle yapıyor. Ondan sonra tırnağını yiyenler, kaşığı gözüyle oynayanlar. Bir, Hizbul Kur'an okuyacaksın üç sayfa her gün. İki, her gün beş on dakika Asa-yı Musa okuyacaksın. Çünkü Asa-yı Musa sihir ve büyüleri iptal ediyor. Cemiyet bizi sihirledi. Mahvetti ya.